Merhaba arkadaşlar, Fujifilm Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben İzmir Showroom'dan Mert.
Benim de Showroom'dan Caner.
Bugün sizlere Godox'un MoveLink
Lightning bağlantısı ve Type-C bağlantılı alıcıları anlatacağız.
konnektörleri bahsedeceğiz.
Bildiğiniz gibi M bir ve M iki diye mikrofonlarımız var bizim. M bir tekli, tek mikrofon, tek alıcılı. M iki de iki mikrofon, bir alıcılı modeli.
Aynen, şu an.
Şimdi bu mikrofonlar normalde kamera sistemlerinde oluyordu ya da işte A U X gibi değiştirici bağlantı aparatları kullanarak Type-C'ye veya Lightning'e çevirebilip kullanabiliyorduk.
Evet.
Ancak bunun daha pratik bir yöntemi direkt Lightning veya işte Type-C'li girişli alıcılar var Godox'un.
Girişli alıcı.
Evet, kablosuz olarak bizim sesleri, bu mikrofonlarımızı direkt telefonlarımıza almamızı sağlıyor. Şimdi hemen bir tane mikrofon çıkardık. Bir tane daha mikrofon çıkardık. Bu alıcı. Bunu kullanmayacağız çünkü bu makineler içindi. Fotoğraf makineleri içindi. Şimdi şu kutumuzu açalım. Beraber açalım. Zaten kutu içerikleri aynı. Sadece şuradaki giriş kısmı farklı.
Girişleri. Kutunun içerisinden hemen her zamanki gibi bir tane kullanma kılavuzu.
Evet, nasıl kullanacağınıza dair anlatan bir kılavuz, kılavuz çıkıyor.
Yine favorim. <laughs> Nem alıcı tuzlar.
Evet, bir tane, bunu hepimiz aşinayızdır. Sim kartı çıkartma iğnesi. Bunu burada kullanacağız. Bunu kaybetmeyin. Bu önemli olacak bazı yerlerde.
Ondan sonra kutu içeriğinden cihazımız.
Bir de cihazımız çıkmış olacak. Cihaz çok tatlı. Çok hoşuma gidiyor.
Bendeki Type-C girişli.
Bendeki de Lightning girişli.
Koruma köpüğü.
<laughs> Mikrofonumuz. Mikrofonumuzu açtıktan sonra burada turuncu bir ışık yanacaktır. Çünkü bir uyum, yani karşıdaki bir eşi yok.
Cihaz enerjiyi telefondan alıyor.
Evet, direkt takıyoruz şöyle sistemde.
Hemen cihazı telefona bağladım. Hemen kulaklık olarak zaten gördü benim telefon.
Cihazın üzerinde bir mono ve stereo geçmek için tuş var. Aynı zamanda bu tuş her seferinde tek tek basıldığında da sesi gösteriyor.
Ses yüksel- çıkış sesini yükseltiyor.
Onu zaten video devamında göstereceğiz nasıl gösterdiğine dair. Onun dışında bir kulaklık çıkışı var. Bir de bu sim kart şeyiyle, neydi bu? İğnesiyle e, pair'la yapma yapabileceğiniz bir nokta var burada.
İğnesiyle.
Bununla pair'lama yapabiliyorsunuz. Yani eşleştirmeyi bununla sağlıyorsunuz bu cihazlarla. Eş değilse bu şekilde turuncu yanar. Eşleşince mavi renge dönüşecektir.
Şimdi ben bunu taktım. Zaten enerji alıp ışıkları yanmaya başlıyor hemen.
Yani o sesi de göster istersen.
Hemen cihaz, benim telefonum bunu kulaklık olarak algıladı. Burada ışıklarımız yandı. Turuncu şu an herhangi bir kayıt cihazına bağlı olmadığını ifade ediyor. Yeşiller ses seviyesi. Bastım.
Sesi kapattım. Bastım, açtım. Bir, bir tık, iki tık, üç tık ve full olarak bunları yapabiliyorum.
Taktığınız zaman zaten direkt çalışır moda geçiyor. Direkt uyumlu olarak geliyor. Herhangi bir ayar falan yapmanıza gerek kalmıyor. Eğer ayar yapmanız gerekirse de iPhone'lar için bahsediyorum. Ayarların içerisinde ses ve dokunuş bölümünün içerisinde de kulaklık güvenliği deyip Lightning adaptörleri kısmından eğer bu cihaz gözükürse oradan ayar yapabilirsiniz. Şu an benimkiler pairlamıştım ben daha öncesinde. İki mavi ve burası da mavi olarak yanıyor. Şu anda ses direkt bu mikrofonlardan videoyu kayda başlatırsam direkt buradan gelmiş olacak sesler. Basılı tuttuğumda monodan stereo'ya çeviriyor. Stereo çevirince de mavi rengimiz buradaki mor renge dönüyor.
Mor oluyor.
Umarım gözüküyordur diye düşünüyorum ama. Şimdi pairlamayı tekrar gösterelim. Çünkü ben önceden pairlamıştım. Buradan sökelim. İki tane turuncu mikrofonumuz var. İster tek mikrofon pairlayın, yani eşleştirin. İsterseniz de iki mikrofon. Biz şu anda iki kişilik bir video çektiğimiz için ikisini eşleştireceğiz. Bu mikrofonların hemen sağ kısmı, sağ kısmında pair yazan düğmeleri var. Bu düğmelere basılı tutuyorsunuz ve bu düğmelere basılı tuttuğunuz zaman kırmızı yanıp sönmeye başlıyor. Bunda da aynı şekilde yine
Ondan sonra buradaki pair tarafına iğnemizi sokuyoruz.
orası da kırmızı yanıp sönüyor. Aslında tuş olarak görürsek.
Evet, bastık zaman kırmızı yanıp sönmeye başladı. Ondan sonra hemen bağlandı, pembeye döndü.
Birisi direkt A grubu oluyor, ötekisi direkt B kanalı oluyor. Bu şekilde de kendisi otomatik ayırmış oluyor direkt. Basılı tutarak da hemen
Evet.
monoya geçirebiliyoruz. Bu şekilde şu anda yayını ikimiz de devam edebiliriz. Kablosuz olarak gene güzel bir sistem olmuş oluyor. Her bastığımızda sesi kapatıyor. Sesi yüzde yirmi beş, elli, yetmiş beş, yüz olarak arttırıyor.
Evet.
Mikrofonlarımızı zaten biliyorsunuz. Yanında hemen mono tuşu var. Basınca kapatıyor sesi.
Şimdi şöyle bir soru oluşabilir kafada. İşte bunu alacağım, kullanacağım.
Aynen.
Ama daha önceden aldığım MoveLink'in içinde zaten bir şey var. Alıcı var.
Şu.
Aynen bu. Buna ne ihtiyacım var? Hani bunu neden alayım ben yani?
Evet, bu normalde bir dönüştürücü kabloyla kullandığınızda mesela vlog kit anlattığımız video vardı. Orada kablolar çıkıyordu. O kablo dönüştürücü kablolardı. Onunla beraber takıp kullanabiliyordunuz ancak bazen model seçebiliyor onlar. Lightning adaptörler özellikle şey tarafı Lightning girişli modeller daha fazla seçiyor ama Type-C'ler bu konuda daha avantajlı aslında.
Tabii de şey var şimdi, o kablolar da ucuz kablolar değiller.
Ha, ucuz kablolar değiller tabii.
Bozulma riskleri var, bozulacaktır illa kablo.
Bir de üçüncü parti bir adaptör alırsanız o zaman da görmeme ihtimalleri çok daha artıyor ki genelde görmüyorlar. Bir de aynı zamanda bunu aldınız, oradan kabloyla bağladınız, bunu nereye takacaksınız, bir kafes sisteminiz ihtiyaç var gibi böyle bir çeşitleniyor sistem aslında. Bu daha çok pratik bir yöntem.
Sadece şunu takıyorsunuz. Enerjiyi de telefonunuza alıyor zaten. Bağladınız. Artık iki tane mikrofonunuz hazır hale gelmiş oluyor. Sadece dinlemek isterseniz kablo, yani bir kulaklık çıkışıyla kulaklığınızı takabilirsiniz.
Kulaklık çıkışı.
Yani hem bunun taşıma ve yığınından kurtarmak hem de hemen kablosuz bir iletişime sağlamak için çok ideal bir ürün.
Bu cihazlar sadece telefonlarla da uyumlu değil. Telefon haricinde bilgisayar, tablet, kamera, kayıt, ses kayıt cihazları, bunların hepsine uyumludur.
Aynen, orada bir herhangi bir Lightning veya Type-C girişi varsa takıp orada direkt kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ürünleri daha yakından incelemek isterseniz her zaman showroomlara bekleriz.
Beklerim. Çayım kahvem var.
Bekleriz her zaman.
Her zaman.
Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.